Geçeyim ya, polis geldi. Gelin.
Tabii ahbap.
Biraz hızlı olun kanka, yoksa uyumaya gideceğiz çünkü birazdan biz.
Tamam.
Evin arkasına geldik zaten ama.
Dostum bıçak 500 dolar değil mi?
Ne almak istiyordunuz beyler?
Patlayıcı silah varsa daha iyi olur ama.
Kanka silah değil, dediğim gibi bıçak var, nakit alıyoruz. Kaç nakitiniz var?
Nakit yok, banka var.
Dostum banka var. İban'ı.
Bankadan olmaz kanka, çıldırdınız mı amına koyayım?
Çekmeye mı?
Bankadan olur mu? Tamam, çekin gelin.
Olur.
İki tane satabilirim kanka size.
Boryanka sende kaç dolar var? Tamam. Boryanka kaç dolar var sende?
Ben de çok fazla ben oğlum. Ama nakitim yok.
Boryanka hayır, nakit diyorum, nakit.
Nakitim yok.
Tamam, bende 472 dolar var. Onu bekle.
Olmaz olmaz. İki tane lazım. 1000 dolar lazım.
Tamam yeter. Bankamatik varsa çekeyim ben şimdi.
Hmm. Ama bak görün şimdi bak.
Bankamatik var mı?
Çekin gelin kanka isterseniz, bekliyoruz burada.
Tamam.
Tamam o zaman. Burada bekleyin abi.
Ben de çekiyorum şu marketten.
Geliyoruz. Mams bende geldi ya mal. Çektim geliyorum. Evet. Kanka 500 dolar oldu, emin misin? Çok ucuz geldi bana. Ha? Tamam. Geldim adamım.
Abi bıçakları görebilir miyiz ha?
Gösterelim kanka.
Uzak dur biraz.
Kaldırın elleri beyler. Kaldır elleri.
Kaldır elini.
Kaldırın ellerinizi.
Ya amigo.
Ellerinizi kaldır.
Al işte kanka.
Kaldır ellerini.
Sakin olun. Sakin ol.
Yanlış bir şey yapmayın amına koyayım, okey?
Kaldır. Kesin.
Okey.
Al ellerini kaldır.
Tamam amigo, sakin.
Sakin ol ama. Kırmızı olursa bize daha.
Sakin, sakin.
1000 dolar. 1000 dolar için zaten. Birincisi ama. Sakin olabilirsiniz.
Aldın mı kanka?
Sus Holmes.
Siktirin kanka. Siktirin uzayın. Uzayın kanka.
Niye sakin olun?
Kaç kanka, onlara laf söyleyip geleceğim.
Gidiyor musun? Gidiyoruz işte. Tamam. Hadi.
Tamam uza. Hadi.
Yürü git. Bas hadi bas bas.
Elbet bir gün dost, elbet bir gün bekle lan.
Bas. 1000 dolarına değiliz. Aptal çocuğu.
Ya 1000 dolar oğlum benden gitti, 1000 dolar saatimi de aldılar ya.
Tamam ben vereyim sana, merak etme.
Dostum bak yine dolandırıldık.
1000 dolarına değiliz.
Aa, ya.
Mami ha bas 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 bas.
Hangi mahalle bırakayım?
Amigo.
Şeye.
Mami dolandırıcılık
Amigo
Efendim Zenci.
ha. Mami. Cebinde maskeli birileri geçiyor.
Efendim.
Bak sinirlendi tamam mı? Silah çekip bırakıyor biri. Dikkat et.
Kim o?
Tamam.
İki tane zenci.
Gel bana.
O, nereye gitti lan?
Bana bak.
Ha şurada şu mu?
Bana sağ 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 sağ. Şurada bir yerde maskeli adamlar gözüküyor. Bırakıyorlar. Dikkat et tamam mı?
Bizi soydular.
Böyle böyle. Aha. Geri gel.
Buyurun beyefendi.
İki tane maskeli çantalı adam 160.
Ne?
İki tane maskeli çantalı adam bizi soyacağız
Yavaş yavaş.
yerde araç.
Aracı gördüm.
Araç yok, siviller.
Anladım. Maskeli.
Evet.
Zenci miydi peki?
Aynen maskeli çantalı. Evet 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 evet.
Zenci, zenci. İkisi de zenci. Kanka arabalar vardı ya, unuttun mu? Bas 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 bas. Oğlum bu ne ya?
Ne oldu? Bulursak aşırı güzel olur. Aha bas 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 bas. Ha, bunlar mıydı? Bunlar mıydı? Tamam. İn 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 in.
Ya hakkınızda ihbar var bilginize. Rica etsem aracı alsanız. Siz adam soyuyorsunuz.
<laughs> İneyim mi? Ha, birisi de 10 kaç kişi lan bunlar? Polis tek başına oraya gitti. Evet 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 evet. Nereye gidiyoruz oğlum? Evet. Yardım edelim diyeceğim de bize de bir şey yok ki. Evet. Bir de 6 saat. Evet, bakayım. Açamıyorum. Telefon açamıyorum ki. Telefonumu almışlar bile. Telefonumu almışlar. Tamam tamam. Polisler mi geliyor? Bas bas bas. Adam da gitti. Adam da gitti. Bas bas bas. Aa, polis orada. Arkamızda polis. Oğlum yapma yapma yapma.
Niye polise söylüyorsunuz lan orospu çocukları?
Aa baba geldi geldi. Hadi amına koyayım.
Bas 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 bas.
Gel bak.
Oğlum bas. Bas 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 bas. Adam topluyor, adam topluyor, adam topluyor. Bas oğlum, adam topluyor. Polise git, polise git, polise git, polise git. Aha polis gitti, vallahi polis gitti. Tamam. Bu mu geliyor? Polis var, polis var, polis.
Ne oldu ne oldu?
Polis de korkuyor, polis de korkuyor. Çekilmiş git, çekilmiş git. Araç çıkar, çekilmiş git. Git, çekilmiş git, çekilmiş. Nereye gidiyor? Yapma ya.
Alo.
Ha.
Merhaba. Sesim geliyor mu?
Sağ polise şikayet ettik buradaki. Polis bir şey yapmadı şu an. Neden polise şikayet ettiğini gösterdi. Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ne diyorlar? Ama artık polislere saygılı, bir de ev soygunu yapmış. <laughs> Aa, buradalar oradalar, gitme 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 gitme.